Arkadaşlar merhaba. Bugün ablamla birlikte odamı boyayacağız. Gördüğünüz gibi ama bu da odayı taşıyacağımızı bilmiyoruz. Ben sökeceğiz. Çok zorlandık da biraz değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi hadi.
Nasıl taşı?
Merhabalar.
Merhaba. Nasıl yapacaksınız?
Hadi abone olmayı unutma de.
Tamam. Çınar'ın kanalına abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Seni seni.
Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ablanın ha. Evet.
Nerede kanalı?
Abla. Şimdi o yüzden buraya bas atacağız. Su basıda almayacağız. Aşağıda alacağız. Hadi bastırma.
Tamam.
Balkonu dikiyoruz. Hani sen de balkon gel ki bari. Olsun.
Gelin.
Heh. Bir de nasıl koyacağım bir masanın. Şimdi suda da yağlamış getireceğiz. Sen de götür.
Tamam.
Nasıl olsa
Şimdi boyaya başlayacağız.
Evet. Şey, şey.
Boyamaya başlıyoruz.
Şöyle. Ha? Bakın arkadaşlar. Şöyle. Zaten bitti. Şimdi tikmişte geçip yorumda o timişte bitmiş göstereceğiz. Ondan sonra birisi videomuzu bir tane daha yiyeceğim size ondan sonra. Onu, onu isteyin. Suyu bıraktım desin önce de. Arkadaşlar sonra temiz bittik odana. Sonra da temizlik hazırlanacağız değil mi anneciğim?
Evet, temizlik yapacağız şimdi.
Ondan
Sonra görüşürüz.
bay bay. Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi adımı göstereyim. Böyle oldu. Ben beğendiniz, beğenmediniz, beğendiniz. Yorumda yazın değil mi anneciğim?
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Şimdi bir tane video izleyeceğim. Bay bay.